Bugün seçim olsa karşısında bu muhalefet ol belki altmış beşte alabilir. Çünkü niye? Biz sadece yüzde on veya yüzde on beşlik altta ezilene bakıyoruz. Ama yukarıda yüzde bak ezilenlerden birisi de benim. Ona rağmen adalet, adalet terazisini eğer o önümüze koyar da kendimizi onun yerine koyup önümüzdeki problemi de önümüze serersek biz evin yolunu bulamayız. Ama on bir tane şehir yok oldu hiç kimseye belli etmeden, şehirler elhamdülillah kalkındı. Bir evde kaç tane kelle varsa, ama bunların hepsini televizyonda bu şekilde yayınlayacaksın. Bir evde kaç tane kelle varsa hepsi para alıyor mu? Kele para, köre para, doğuna para, para, yatana para, bakana para, kalp ameliyatlısına, refakatçısına para. Peki göstermeye geldiği zaman birini gösteriyorlar. Yani insanlar yedi buçuk liraya mahkum oldu diyor. Ama bir eve yüz milyar para giriyor. Hiç onu söylemiyorlar. altmış milyar, seksen milyar para giriyor. Onu söylemiyorlar. Herkes Anadolu'yu boşalttı, şehire geldi değil mi? Şehire niye geldi? Oh, nasıl olsa devlet teşvik parası veriyor. Gidiyor orada on beş gün e, tatil yapıyor. Teşvik parasını alıyor. Elini tarlaya, çayıra, ahıra, bostana sürmüyor. Bak burasını hiç kimse adalet olarak söylemiyor. O haramlar da ayrıca çıkacak. Geliyor burada yatıyor. Annesinin parası var, babasının parası var, çocuğun okuyor, parası var. Ben beş nüfusu üç tane talebe yetiştirdim, devletten bir kuruş para almadım.